Ne yapıyorsun? Saçını mı kesiyorsun? Bakayım nasıl kestin? Bakayım. Nereden kestin?
Burada.
Burada mı kestin? Ama neden kestin? Abo, sen bak. Neden kestin? Saçın zaten kısa. Kısadır canım.
Ay kısa.
Çok kısadır senin saçın. Bir daha mı keseceksin?
Evet.
E bir şey kalmadı ama. Bir şey kalmadı. Bak o çok kısa. Küçücük senin saçını. Bir tanecim. Ver hadi ver. Makas verebilir misin?
Oo, saçlarını kesmişsin.
Olmaz. Hadi makas verebilir misin kızım? Hadi lütfen ama. Hadi lütfen. Aferin sana. Bak arkadaşlar, bir sen ne kadar akıllı. Bravo. Sen güzelsin. Saçların güzel. Bir bakın arkadaşlar, saç bir sen güzel mi güzel değil? Yazın. Yorumlara yazın için bir sen görüyor. Yorumlar yoksa beğenmeye tıklayın. Abone olun, tamam? Bir senin için. Hadi bir sen Nur söyle bay bay.
Ay çocuk evet.